Türkiye'de genel olarak kış mevsiminin yağışlı geçmesine rağmen Doğu Anadolu bölgesinde akarsuların kış aylarının akımı düşmektedir. Buna göre Doğu Anadolu bölgesinde akarsuların akımının kışın düşmesi nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Jeolojik özellikler bununla ilgili değildir arkadaşlar. Akarsu rejimi eğimi bununla ilgili değil. Dağların uzanış yönü değil. Buranın hakim yağış biçimiyle ilgili olan bir faktördür bu. Kışları burada kar yağışlı geçtiği için akarsular ne yapar? Yağıştan yeterince beslenemez. O yüzden buranın yağışı düştüğü için, yağış rejimi değiştiği için buradaki akarsular yeterince beslenemez. Karadeniz, İç Anadolu ve Akdeniz bölgesinde ormanların tahrip edilmesiyle ortaya çıkan bitki toplulukları aşağıdakilerden hangisidir? Akdeniz'in bitki örtüsü kızılçamdır. Kızılçamlar tahrip edilirse ortaya ne çıkar? Maki bitki örtüsü ortaya çıkar. Karadeniz'in hakim bitki örtüsü karışık ormanlardır. Karışık ormanlar tahrip edilirse ne olur? Psödomaki ortaya çıkar. İç Anadolu bölgesinde bozkırlar tahrip edilirse antropojen bozkır oluşur. Yukarıda verilen yağış şekilleri ülkemizde en çok görüldüğü bölgeler sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi burada klasik bir orografik yani yamaç yağışı görmekteyiz. Yamaç yağışı. Şu kısımda konveksiyonel yağış. Şu kısımda ise cephesel yağış görmekteyiz. Türkiye'de yamaç yağışının yani orografik yağışı görüldüğü yerler Karadeniz bölgesi. Konveksiyonel yağışı görüldüğü yer İç Anadolu bölgesi, cephesel yağış ise Akdeniz bölgesinde görülür. Yukarıdaki şekilde Tendürek Dağı verilmiştir. Bu şekle göre Tendürek Dağı'nın güneye bakan yamacı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Güneşlenme süresi daha uzundur. Doğru. Yerleşme daha yüksek, daha fazladır. Doğru. Orman üst sınırı daha yüksektir. Doğru. Kalıcı kar sınırı daha alçaktır. Yanlış. Sıcaklık daha yüksektir. Hocam Türkiye'de Tendürek ne? Türkiye Kuzey Yarımküre'de, Kuzey Yarımküre'de bulunan Türkiye'de Tendürek Dağı'nın bakı etkisi nerededir? Güney yamacındadır. Güney yamacında bakı etkisi eğer oradaysa güneşlenme süresinin daha uzun olduğunu, sıcaklığın daha yüksek olduğunu, orman üstünün daha yüksek olduğunu ve yerleşmenin daha fazla olduğunu biliyor olmamız gerekir.
Doğu Anadolu bölgesinde bulutlu günler bulutsuz günlere göre daha ılık geçer. Buna göre Doğu Anadolu bölgesinde bulutlu günlerin daha ılık geçmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Basra ve Sibirya basıncının etkili olması. Basra ve Sibirya basıncı ne yapar? Bulutluluk oranı azaltır. Nemden dolayı ışımanın engellenmesi burada nemin aşırı ısınmayı ve aşırı soğumayı engellediğini biliyor olmamız gerekir. Bağıl nem oranının azalması. Bağıl nem oranı azalırsa bir yerde daha nem azalmış olur. Yani sıcaklık farkı artar. Yer şekilleri koşullarının değişmesi, güneş ışınlarının değişmesi. Yani dediğimiz gibi burada nem oranı, nemden dolayı ışımanın engellenmesi bulutlu günlerin daha ılık geçmesini sağlıyor. Türkiye'de aynı anda değişik mevsim özelliklerinin görülmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Basınç ve rüzgarlar burada değil arkadaşlar. Türkiye'de aynı anda diyorsa eğer burada özel bir durum arayacağım. Üç tarafın denizlerle çevrili olması değil, bitki örtüsünün farklı olması değil, orta kuşakta yer alması değil, yer şekillerinin farklı olması. Hatta şöyle bir örnek verilir. Bolu Dağı'nın bir tünelinden girersiniz, farklı bir iklim yaşarsınız. Bir başka bir tünelinden çıkarsınız, farklı bir iklim yaşanır, değil mi? Devam ediyorum. Türkiye'de orman varlığının en fazla olduğu il aşağıdakilerden hangisidir? Bu klasik bir bilgi sorusu arkadaşlar. Türkiye'de orman en fazla nerede sorusunun cevabı Karadeniz'de değil, Antalya'dadır. Yukarıdaki Türkiye haritasında işaretli alanların hangisinde podzol topraklar görülür demiş. Şimdi podzol topraklara baktığımız zaman Türkiye'deki tek görüldüğü alan Batı Karadeniz bölgesidir arkadaşlar. Burada Batı Karadeniz olarak işaretleyeceğimiz yerde şu alanlar. 2 numaralı yerde çernezyum topraklar değil mi? Hocam burada kestane kahverengi topraklar. Hocam şurada terra rosso topraklar. Şu kısımda ise genellikle vertisol topraklar 4 numaralı alanda hakimdir demiş olacağız. Ülkemizin sıcaklık koşulları dikkate alındığında yukarıdaki haritada işaretli alanların hangisinde bağıl nem oranı daha yüksektir diye soru sormuş. Şimdi bağıl nemin en yüksek olduğu yere baktığımız zaman arkadaşlar ülkemizde Karadeniz bölgesinde olduğunu bileceğiz. Karadeniz'de bağıl nemin en yüksek olduğu alan ise yukarıdaki harita üzerinden işaretlediği alan ne olacaktır? 5'te arayacağım ben bu merkezi.
Ülkemizde herhangi bir yörede gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazlaysa ve don olayları görünüyorsa bu yöreyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? <coughs> Yıllık sıcaklık farkları azdır, değildir arkadaşlar. Burada karasal bir iklimin yaşandığını ve bölgenin engebesinin fazla olduğunu bileceğiz. Bolu'ya baktım, ortalama yükseltisi azdır. Hayır, ortalama yükseltinin fazla olduğunu, çünkü gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla ise burada ortalama yükseltinin fazla olduğunu bileceğim. Yağış rejiminin düzenli değil, düzensiz olduğunu bileceğim. Nem oranının ise fazla değil, az olduğunu bileceğiz. Çünkü burada yağış oranı azdır. Karasallığın hakim olduğu bir bölgede olduğunu bileceğiz. Aşağıdakilerden hangisi yer şekillerinin iklim üzerindeki etkisine örnek olarak verilemez? Ülkemizde yükselti ve yer şekillerinin sıcaklık üzerindeki etkisi fazladır. Batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklık azalır. Neye bağlı? Yükseltiye bağlı. Güneyden esen rüzgarların sıcaklığı artırması bu matematiksel olguyla ilgili bir durumdur. Bu yer şekilleri ve sıcaklıkla ilgili bir durum değildir. Ülkemizde özellikle Doğu Karadeniz'de kısa mesafelerde sıcaklığın değişmesi yine yükselti ve sıcaklık ilişkisi. Yükseklerde iğne yapraklı ağaçların bulunması, yükseldikçe sıcaklık düştüğü için yukarı bölgelerde iğne yapraklı ağaçlar görülür. Yüksek tepelerde buzulların bulunması yine yükseltiye bağlı sıcaklığın düşüşüyle yorumlanabilecek bir olgudur. Şimdi yukarıda yağış ve sıcaklık grafiği aşağıdaki kentlerden hangisine ait olabilir? Şimdi buraya baktığımız zaman yağışın en fazla olduğu döneme bakıyorum, Haziran ayında. Haziran ayında en fazla yağış sert karasal iklimin görülmüş olduğu Erzurum'da görülür ki yıllık sıcaklık farkına baktığınız zaman da Akdeniz ikliminin bulunduğu bölgelerde yıllık sıcaklık, kışın sıcaklık 0 derecenin altına pek inmez. Bu iki tane ili siliyorum. Yine Karadeniz'de en fazla yağış ne zaman? Ekim ve Kasım ayında. Burayı siliyorum, yani sonbaharda. Isparta'da ise arkadaşlar yine ılıman karasal iklimde en fazla yağış ne zaman görülür? İlkbaharda görülmüş olur. Yukarıdaki haritada Türkiye'nin güneşlenme süresi verilmiştir. Bu haritaya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Güneşlenme süresiyle bulutluluk ters orantılıdır. Doğrudur. Bir yerde bulutluluk oranı arttıkça güneşlenme süresi ne olur? Azalır. Bunu da nereden görüyoruz? Bu alandan görüyoruz.
Güneyden kuzeye doğru güneşlenme süresi azalır. Doğru. Baktığımız zaman en yüksek güneşlenme süresine sahip bölgeler güney kısımlarımızda. En fazla güneşlenme süresi güneydoğuda yaşanır. Doğru. 3250 saatte en fazla güneydoğuda. Güneşlenme süresi en az olan bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Değildir arkadaşlar. Neresidir en fazla, en az? Doğu Karadeniz'dir demiş olacağız. Güneydoğu'dan sonra en fazla güneşlenme alanı Akdeniz'dir. Doğrudur. Yukarıdaki grafikte bir alanın aylık sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Şimdi en fazla yağışına baktığımız zaman bu bölgenin kışın olduğunu görüyoruz, değil mi? Şimdi yani klasik bir Akdeniz iklimi midir burası? Klasik bir Akdeniz iklimine benzer bir iklimdir, değil mi arkadaşlar bu? 14'ü tekrar alıyorum. Yukarıdaki <coughs> 14. soruyu tekrar alıyorum. Yukarıdaki grafikte bir alanın aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar grafiğe yağışın her dönem yağışlı bir alan olduğunu görüyoruz. Yıllık yağışının fazla olduğu bir dönem görüyoruz. Şıklardan eleyerek devam edeceğiz. Yıllık yağış miktarı 1000 milimetreyi geçer. Böyle bir alanda yıllık yağış miktarı 1000 milimetreyi geçmiştir. Her dönem yağışlı olduğuna göre kimyasal çözünmenin hakim olduğunu görüyoruz. Sıcaklık 0 derecenin altına inmediği için yağışlar yağmur şeklinde düşer. En fazla yağışın Ekim ve Kasım aylarında düştüğünü görüyoruz. Şuradaki yağış grafiğinden 10. ay ve 11. ay Ekim-Kasım. Kışın kar şeklinde yağış düşmektedir. Yanlış şık. Niye? Sıcaklık 0 derecenin altına inmediği için. Yukarıdaki haritada Ocak ayı indirgenmiş sıcaklık haritasında en düşük sıcaklıkların Kuzey Anadolu, Kuzeydoğu Anadolu'da görülmesinin nedenleri aşağıdakilerden hangisine bağlıdır demiş. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar yükselti eğer indirgenmiş diyorsa yükselti burada baz alınmaz, değil mi?
Devam ediyorum. Yer şekilleri demiş. Yer şekilleri yükseltiye bağlı değil mi? O zaman baz alınmaz burada. Karasallığın etkisi vardır. Basınç merkezi Sibirya'nın etkisi var. Burada cevabımız 2 ve 3. merkez, 3. ve 4. merkez olacaktır. Yani cevabımız Bolu olacaktır.